Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emir. Ne yapıyorsunuz? Ben bugün iyiyim. Yeni seri olan Standoff ikiye başlıyoruz. Ve ilk video olarak da yan hesabımın yan hesabımı göstereceğim. Hadi geçelim. Bakın, glow kalmış. Heh. Şöyle bir glow'umuz var. Çok güzel, çok beğendiğim bir desen. Almanızı tavsiye ederim. Şöyle bir tane U P S'm var. Ya çok güzel. Yani nasıl güzel diyeceksiniz de bana göre güzel. Ve ben bunun ben bunu az önce ee, video çekiyordum, tamam mı? Yani oynuyordum. Hareketi şöyle yaptım. Tek de gizli hareketi var bunun bir tane. Onu yaptı gizli. İnanamadım. Neyse. Şöyle bir tane de P üç yüz ellimiz var. Nano yani. Şöyle barettalar var. Barettalarda desen yok tabii. Yeni güncellemede geldi. Desenleri çok pahalıydı. Altı goldlara falan satılıyordu. Ee, şöyle bir tane Tek nine'ımız var. Şöyle bir tane five seven'ımız var. Güzel. Kardeşim dedi ki iki doksan beşlik olanı al dedim. Ben ne alaka o ne, ne alaka oğlum dedim. O kadar yani ne alaka Ömer dedim. O kadar paramız az yani dört nokta doksan beş gold'un falan vardı. O kadar öyle boş desene para harcayacağım ama daha fazla desen alırım dedim. Almadım. Bir de böyle bir tane Deagle'ımız var. Ben bu Deagle'ı almıştım. Ömer gitmiş yirmi paraya satmış. Düşünün. Şu deseni yirmi paraya satmış. elli iki kırk beş değerindeki bir desen. Neyse. Sonra şöyle U M P bir tane bananamız var. En sevdiğim bir desen. En sevdiğim kaçıncı desen ya? Bir sürü desen var ama en sevdiklerimin arasında. Şöyle bir tane P doksanımız var. Çok güzel P doksan. Üf. Herkes böyle tarıyor diye. Ee, şöyle bir tane bir dakika. Şöyle bir tane A K'miz var. Üzerinde Standoff ikinin verdiği sticker var. Seviyeden kastım. Şöyle bir tane M dördüm var. Bu, bu da vardı. Ben, ben bu deseni satarak o şeyi almıştım. Ee, ben bunu satarak o şeyi almıştım. Hmm, Deagle'ı almıştım. Şöyle bir tane A K R'm var. Neydi? Az önce neydi? beş nokta elli gold değerinde bir tane A K sattım ve gözüm bundaydı. Bunu çok sevmiştim. Almak istiyordum. Ben de aldım işte. Ne güzel. Ne, ne, ne güzel bana.
Çok güzel ya. Hem de mor. Ee, bir tane de M on altımız var şöyle. Neyse. Arkadaşlar hesabım böyleydi. Bir sürü var biliyorum. Bir sürü doğa var. Bunlar da niye desen yok derseniz onlara tabii param yetmedi. Ee, bir dakika arkadaşlar. Niye ben pompalı aldım ya? Tüfekler. Ee, A K silahlar. Glock. Hı hı. Bekle arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin, ben bir ana menüye döneyim. Hı. Geldim. Şöyle göstereyim. Market. Arkadaşlar yeni sezon geldi. Sezon beş. Kasasına baktım. Kasası efsane güzel. Tavsiye ederim almanızı. Bana ne geldi biliyor musunuz? Ben şu A, Ra'yı, Ra, Rare'yi çıkardım. Şu deseni çıkardım. Ben bunu sattım. Yanında bu var. Yani, yani ilk baştaki desenler de güzel. Buradakiler de güzel. Buradakiler de. Yani bana göre baştakiler de güzel olması gerekiyor ve beğendim ben. Aldım. Sonra açtım. Aa, ne çıksın? A K çıktı. Şansa bak. İstediğim ist-, yüz kere açsam bu A K çıkmaz. Yani o kadar büyük bir şansla çıktı. Sonra ben de gittim tabii beş elliye sattım. Zarardayım şu an. Abi şimdi çi-, sat-, satsam şu beş, bir dakika ya. Satacağım da satamıyorum ki, neyse. İşte bunu sattım arkadaşlar. Sonra geldim parayı çatır çatır e, Glock'ta P neydi parayı çatır çatır olarak da e, Glock'ta, P üç yüz ellide, beş yedide, Deagle'da, A K on iki, M on altı ve M dört alarak geçirdim parayı. Bir tane de Esren Deagle aldım tabii. Üf. Ben bunu almıştım. Böyle bir kişiden almışım. Sonra Ömer gel. Sen onu yirmi paraya sat. Aga be, çok üzücü, üzücü bir an. Yani düşünemiyorum ben. Şu an düşünemiyorum.
Neyse arkadaşlar. Böyleydi. Neydi? Bir tur oynasak mı? yirmi beş elli para geliyor. Hmm, nasıl yapsam? yirmi birinci seviye olduğumda gidip sandık alabileceğim. Ya, ama yirmi bir seviye olmam için de bin beş yüz. Şu an yüzde yirmi sekiz. Arkadaşlar bir de takım ölüm maçı oynayalım. Hadi bakalım. Sonra da videoyu bitiririz. beş dakika zaten takım bir tane tak bir takım ölüm maçı. Uf. Artık desenlerim var oley. Artık artık noob değilim. Proyum. Proyum. Evet noobum. Kabul etmeliyim. Aa. Aa. Uy. Go go. Standoff iki'de tam bir noobum ben. Oynayamıyorum ki oyunu ya. Şunu vurmam bile şans. Bana göre. Bir şey. İndirdim. Mermi niye değiştiriyorum? Zaman mıydı? Aa! Öldüm. O. Aldım. Yardır Allah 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 Allah. Vurdum vurdum kaç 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 vur kaç vur kaç. Bunun taktiği bu arkadaşlar. Vur kaç. Vur kaç. Taktik bu. Ben bunları nasıl yapabiliyorum ya? Şu an benim bunları yapmam imkansız ötesi. Ben bunları yapamam. Ben noob'um normalde bu oyunda. Neyse proymuş. Noob değilmiş.
Aa, vuramadım, vuramadım. Kaç kaç. Bir. İki. Hop. İki. İki. Üç. Öldüm. Yani bir combo combo olarak üç kere yapabiliyormuşum. Üç combo. Vuramadım. Gözümün önündekini vuramadım. Bakayım. on üçe beş. Uy güzel. Orada. Aa, dur dur. Birisi var. Birisi var. Birisi var. Ben ha, ben mi takıldı diyecektim. Hop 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 hop. Kaç kaç kaç. Aa. Aa. Uy. Ya A W P'de pro olsam, yani sakin olsa, A W P maçı olsa öyle bir noskoplar atarım ki. Yani çok inanılmaz noskop atarım. Da tabii onu da ee, mermi sayacıyı ortaya getirerek yapardım. Öyle normal bildiğimiz noskop atamazdım. Çünkü ben noob'um. Uy, nasıl vurdum ben onu? Orada nasıl vurdum ya? Öyle rastgele vurdum. Şansa geldi. Mermi değil. Az önce vurmadım mı onu ya? Birisi yok. Bekle dur bekle. Zıpla. Vuramıyorum. Vurdum. Mermi değiştir. Oyunun taktiği ne biliyor musun arkadaşlar? Vurdun mu? Bir kişiyi vurdunuz mu? Hemen mermi değiştir. Sonra ne kadar mermi harcayın, harcayacağınızı bilmiyorsunuz. Bakın taktiği gösteriyorum. Birisi bulabilirsem bir görelim. Mermim yetmedi, mermim yetmedi. Arkadaşlar taktik şu. Vurduğunuz gibi hemen mermi değiştirin. Yani vurduğunuz adamı etkisiz hale getirdiniz. Öldürdünüz, mermi değiştir. Yoksa diğer ne, diğer adamı ne kadar vuracağınızı bilmiyorsunuz. Bilmeniz gerekiyor. Bilemezseniz olmaz. Hep ölürsünüz.
Bir.
Hemen.
Ay.
Hop hop hop.
Baba.
Çık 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 çık. Oy. Bu adam hemen buraya saklanıyor. Bana ne? Neyse. Bir tane de takım ölüm maçı attık, güzel. yirmi beşe on üç. Üü, nasıl? yirmi beş kere vurmuşum, on üç kere vurmuşum. Helal olsun bana. yirmi beş kere vurmak bir şans. üç yüz yirmi beş mi? yedi. Ya sekiz coin ne? Ya sekiz nasıl ya? Bu oyun benden dalga geçiyor. Eminim benden dalga geçiyor bu. Neyse şurada oynayacağız. Bir dakika, yetmiş yedi.
Hayır.
Aman yetmiş yedisi. yedi yüz bir maç. Bir maç daha oynasam, onda da iki yüz kazansam. Ee, toplam sekiz yüz coin'e ihtiyacım var. Toplam dört ya da sekiz maç oynadığında ee, şey yirmi birinci seviye olacağım.
Hayır.
A K R alıyoruz tabii hemen. Hemen A K R alıyoruz. Hiç şey gözyaşına bakmadan hemen A K R alıyoruz. Çünkü erkek adam A K R sever. Böyle bir şey yok, yalan. Tamamen yalan. Uydurdum kafadan. O. Aha bu desenden vardı ya. Aga be, eski desenim. Ha, nerede o? Oho, ben burada noobum. Dur. A K alacağım. Başladı. Pro güçlerimi birleştireceğim. Ve pro olacağım. Bıçağa bak ya. Herkesin elinde binlerce goldluk bıçaklar olur ve benim elimdeki bıçak. <laughs> Baba. Bir dakika, birisi var. Al şunu yat aşağı. Al şunu. Yatmadı aşağı. Bizim, bizim base'imizde. Bizim base'de bizim. Çekil çekil. Uy, nasıl indirdim ama. Geri geri. Adam saklanmış, bizimkiler kör görmüyor. Böyle gidiyorlar. Hop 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 dur dur dur. Ya prosa var ya, burada ne kill alınır ha. Beleşten kill hemen.
O, o, o. A. Buga girdim. Atlaş. Uy uy, bana ne bana ne. Oo, ben ne anladım o zaman bu işten. E ben de o takıma geçeyim o zaman. Aha. <laughs> Yavaş yavaş. Ya adamlar pro, ne yapayım ben, Allah Allah. Benim hiçbir suçum yok. Ben M on altı ile iyi oynuyorum. Diğer takıma geçmemizin var mı? Bir dakika, şunu aşağı. Nasıl takım dolu ya? İkimiz de eşitiz. Bana ne, nasıl takım dolu? Geçirmemeye çalışıyor. Hileci oyun. O ya nasıl? Ben diğer maçta yirmi beşe on üç oynuyorsam bu maçta niye böyleyim ben ya? Kaç? üçe yedi. üç kere vurdu, yedi kere öldü. Oradan hesapladığımızda olmuyor. Yani bu, bu anlama geliyor. Bu, oyun, bu oyuncular büyük ihtimalle noob. Ve ben proluğumu burada gösteremiyorum. Uy. Güzel. Vur abi. Aşağı atlayacağım. Kontrolü sağlayayım. Sağlamayın, gerek yok. Neyse tamam. Koruyun beni. İki canım var. Uy. Aha, birisini gördüm orada. Aldım. Ya ben birisiyle konuşamıyorum. Niye böyle yapıyorum anlamadım. Power Game. Power Game. Hoppa. Hoppa. Yakın zamanda kardeşimle kapışacağım. Şeyde. Standoff ikide A W P Pro'su kim kimmiş diye. Öyle bir video atacağım. Bekleyin. Yani büyük ihtimalle yarın. Yarın değil ya, o kadar da abartmayayım ya. Yani yarın ben sınavıma çalışmam gerekiyor. Girmediğim bir tane sınav vardı da ona çalışmam gerekiyor. Haftaya cumartesi ya da pazar günlerinden bir tanesi. Ya haftaya pazar ya da cumartesi. İkisinden biri. Cumartesi ya da pazar günü o videoyu atacağım. Çünkü ben Ömer'le onları çektim aslında. O videoyu çektim. Ama haberi yanlışlıkla yüklemek yerine sildiğim için videolar çöp oldu.
E ben nasıl ya? Ben öylesine vurdum. Nasıl geldi? Anlamadım. Hop hop hop. Oğlum. Ya. Misafir çocuğu gibiyim. ona üç. Aynı misafir çocuğum ya. Hiç arada fark yok. Ya nasıl? Tamam, inat ettiler. A W P alacağım. Hop. Orada birisi mi vardı? Birisi vardı. Hadi bakayım. Noskop atardım ne ya ama. Hop. İndirdim. Mermi değişti. Canım on dört, çok kritik. Kritik bir durumdayız. Allahu Ekber. Allah Allah. Allah Allah Allah. Vuramadım da neyse. Boş ver. Kaç? on ikiye on beş. Oho. Diğer tur ne? yirmi beşe on üç. Bu tur ne? on ikiye on beş. Nasıl? Bir dakika ya. Sıfır mı aldım? Yok canım. sıfır X P aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Düştüm mü ben? Yo, ben yedi yüz. Neyse arkadaşlar, kal- videonun sonuna geldik. Görüş, görüşmek üzere ve bye.